Evet.
Abi ben de şu an kaydı açtım. Ne çektik bilmiyoruz. Bakalım geliyor. Hasan abiyi zorluyor bayağı.
Oh, bu ne ya? Bu kadar basmadı ilk başta.
Abi ne olabilir?
Bot yani Orkinos galiba da.
Oltanın eğilişini gösterelim.
Baba tuttu değil mi? Diba, diba basmıyor herhalde.
Bilmiyorum. Dibe basıyor.
Tuttu mu o zaman? Tuttu olabilir.
İp kalmadı ha.
Abi nedir ya?
Tekrar alma. Diyorum.
Çok aman vermiş kaya biraz. Yakında mısın bilmiyorum ama. O balkon tarafına gidiyor.
Nerede bilmiyorum şu an. Karanlık. Gözükmüyor.
Abi bu ne ya?
Şuradan ben vereceğim deyip geliyorum.
Abi oha. Ne aldın? Jaws mı tuttun? Hala devam. Açmadan önce de bir iki dakika vardı. Yaklaşık dört dakika beş dakikadır Hasan abi sarıyor.
Gitmesin o taraf balkon gibi ya. Bu tarafa alabiliyorsan.
Verem, yön veremiyorum ki, sadece pompalıyorum şu an.
Gözüküyor mu ayna falan? O tarafa değil mi?
Abi vallahi yok hiçbir şey ya.
Şu sol taraf çaprazda.
Abi daha şu tarafta değil mi? Öyle görüyorum şu an ipten.
Şu ipe bir bakayım ne kadar ip kalmış. Işık tutsana bir. Çok uzak.
Tabanca nerede?
Abi. Çekiyor mu hala seni?
Eh, yok. Ben asılıyorum.
Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Abi bir, bir göreydim şunu ya. Neymiş bu ya?
O bizim bizim.
Adamın canı çıktı ya.
Kimi?
Hasan abinin. Baksana abi. Olta nasıl eğiliyor Allah'ım ya Rabbim. İlk defa görenler beğensin sübhanallah.
Uh. Uf.
Hadi abi, hadi abi.
Geldi mi önüne?
Yok uzak.
Abi hala bir şey yok.
Bir sürü ip var daha.
Yorulmadı mı hayvan ya?
Geleyim mi o tarafa?
Abi Orkinos'ta ne olacak?
Ama şey ya, okyanus değil galiba.
Değildir değil mi?
Ya Siner diye ak canım, Siner kafası da yok.
Şu an kafa vurmuyor.
Ak ya o zaman ne ya. Bak korkunç bir şey çıkarsa takış tamam bırakırım bak ha.
Nasıl?
Bu taraftan alalım.
Zorlamaya başladım.
Nasıl kapatıyor? Bak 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 bak.
Abi şurada değil miydi? Ben hayal mi gördüm? Abi götürüyor mu şu an?
Evet.
Vallahi mı diyorsun?
<laughs> Şey yok şey.
Oha!
Lan kayıtta değil miydin sen?
Abi kopa, kopma ihtimali var mı?
Bilmiyorum. Ağzını ayrı aç.
Ben uzak. <laughs>
Kalamayla falan oynamadık orada. Şu sertlik sıkılık iyi gibi.
Abi aldı götürdü nasıl cır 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 cır. Çok eğlenceli ya. Hadi abi, hadi abi.
Buraya çekersek bunu alırız.
Abi sardık götürdü yine.
O taraf balkonda ipi keser de.
Kayıttan öncesi ve sonrası beraber yedi dakikadır uğraşıyor abi şu an.
Ben yorulmuyorum.
Of.
Adam yoruldu ya. Oha.
Bu Orkinos galiba. Şurada ayna mı gördüm?
Nerede?
Yok değil.
Kaydı. Hafif yine bende kalsın.
Abi adam ya.
Ya. Abi neydi bu ya?
Allah Allah.
Allah.
Aynayı görünce şeyde kapatman oğlum suyu.
Yok.
Kapatma kapatma.
Abi bu nasıl bir şey ya? Vallahi yorulma, yorulmadın mı abi, nasıl dayanıyorsun?
Yoruldum. Şu an kasım da ağrıyor konuştan.
İpne aldı götürdü, çekti çekti çekti, en son aldı götürdü yine ya.
Şurada
Nerede abi?
yanlış görmüş de olabilir mi? Şurada ayna gözüküyor.
Abi daha ileride sanırım biraz daha.
Değil mi? Birazcık şöyle yürüyebilir misin ki? Bu tarafa sağa doğru aşağı doğru. Arkadan görürsün.
Yok. Basacak.
Kıyıyı, kıyıyı görünce basıyor ya.
Basacak.
Oo.
Okey galiba.
Abi ilk defa görüyorum böyle kamışın eğildiğini falan. Ben benim için ilk oldu.
Ah, benim ikinci.
Bir ikinciyle böyle boğuşamadım.
Yok, bu kadar boğuşturmadı.
Olsun olsun. Hayırlı olsun.
Orkinos mu diyorsun abi? Vallahi mi? Abi çok
Ya. Devran, osurmak serbest, bitiririz o kadar.
Ne zaman çatlayacak bu hayvan?
Sen çatladın ama. <laughs>
Vallahi.
Abi nasıl yorulmaz ya? Ben izlerken yoruldum ya.
He? on beş ya. Daha fazla.
Hava bir aydınlansa, bir aynasını görsek.
Aynen abi bir
Önümüzde bir yerde.
Burada mı? Geldim abi.
İpe baksana.
Sar bakayım.
Bir tane projektör yapmak lazım.
Bir suyun üstüne çıkarabilsek bayılacak.
Ama harbiden şöyle baksana abi.
Ben yani ben tasması yani o tasmayı gördüm ben, o tasmadan bir şey kaçırmam.
Ben bile ne kadar heyecanlıyım şu an.
Döndü mü bu tarafa?
Abi bir dönüyor, bir ileri gidiyor.
Böyle gidebilir.
Evet, on dakika oldu.
Ay.
Abi illa ki yorulur değil mi?
Tabii tabii. Şu an yoruldu baksana. Sarmaya müsaade etmiyor.
Ha, demin bayağı sardı sardı sonra aldı götürdü şerefsiz.
Yandan almadıysak inşallah yandan almamışızdır.
Yoruldun diye mi durdun? Hadi hadi.
Nasıl eğiliyor ya?
Dur.
Şuna bak ya. Abi orkinoslar yapıyor ya, birbirlerine bağlıyorlar.
Çok az kaldı.
Biz de aslanı çekelim bari arkadan.
<laughs> Çok az kaldı.
Abi aman aman. Kopmasın da.
Yok yok şu kalama sıkılığı çok iyi. İnşallah bir şey olmaz.
Çok, çok. Abi gelmiş olması lazım ya. Amına koydum ya.
Asılacak. Asılma.
Kapatmaya başladı. Sar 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 sar. Ver pompayı. Bir boşlasın.
Böyle bir eğilme yok ya.
Uf.
Ne daha sonra ya. Kamışın eğikliğine bakın.
Çok gidemiyor, çok gidemiyor. Böyle
Abi yaklaşmış olması lazım ya. Şu an ipi buradan görüyorum biraz daha. Şu önde gözüküyor.
ya önce ama derinde ya.
Derinde evet.
O yüzden aynayı göremiyorum. Hadi ya biz kalamarız ama al.
Kamışı çek kamışı.
He?
Kamışı çektim abi. Hatta güzel bir fotoğrafını da aldım arkadan.
Her çaprazdan.
Kamışın eğikliğini görüyorsunuz. Abi fena eğiliyor ya zaten. Videodan bir görsen <laughs> bildiğin daire oldu. <laughs> Geri dönecek. Zorlandı. Üf üf üf.
Hadi çatla artık bir hayvan.
Aha.
Hayvan. Nerede bu ya?
Abi nasıl bir hayvandı bu? Gel artık amına koyayım.
Nerede?
Abi ama bir sürü
Şurada bir yerde. Yaklaştı ya.
Yaklaştı yaklaştı. Hadi abi. Karşılıklı asılıyorlar. Fena asılıyorlar. Abi valla bu arada olta da hakkını veriyor ha. Bak.
Hayvan yok ya.
Şu beremi alsana.
Yoruldu adam ya.
Ama ekşi değil mi? Ya buraya dönmesi iyi bir şey de. Sen de azıcık yürüyebiliyor musun öyle Devran?
Yok. Oraya geçersem sıkıntı. Sola dönerse keser.
Yani.
Ah. Oh. Hadi lan.
on beş dakika oldu şu anda.
Yapma yapma.
Belim ağrıdı.
Yine mi götürdün?
Al işte götüreyim.
Devrem gel al.
Devrem korkuyorum. Kaçırırsam söversin.
Yoruldum, çok yoruldum.
Evet şu an değiştiler. Hasan abi çok yoruldu. on beş dakikadır uğraşıyorlar.
Of belim. Gördüm, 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 gördüm.
Abi hadi geliyor abi.
Çok batıyor şu an.
Aşağı indirirken sar, kaldırırken bırak.
Ne o?
Alayım mı? Göremedim ne olduğunu.
İnandıysan yok.
Oh.
Kaçırmaktan korkuyorum. Sen de.
Bırak.
Abi nasıldı?
Mükemmel ya. Mükemmel. Su üstüne çıkaralım. Alırız artık. Hadi bakalım.
Yorgun abi ya.
Yok. Yok gerçekten çok fena.
Ben adapte olamadım için ya. Telefona koydum bir de.
Kalama sıkı olursa düşürür.
Hadi abi, hadi abi. Kamışını iyi. Abi burada bir yerde olması lazım.
Evet. Hadi bırak. Bırak kendini.
Hadi yavrum ya. on sekiz dakika oldu uğraşalı. Hadi. Kamışın geriliğini. Abi.
Alayım mı?
Amına koyayım, tövbe estağfurullah.
Allah.
Allah Allah.
Al Evren.
Abi değişin değişin, yoruldu valla. Gidiyor, hala gidiyor, bak götürüyor. Evet, Tugay abiye geçti.
Yakınımızda basıyor. Önümüzde bir yerde.
Abi evet, şu önde dipte. Yani.
Misina gıcırtı yaparsa bırak, tamam mı? Asılma.
Al.
Şu an götürüyor.
Önde götürüyor.
Kolumu kaldıramıyorum ya.
Basıyor, yapma oğlum.
Ya hava karanlık, balığı da göremedik.
Çok fena basıyor. Önümüzde ya.
Çok fena götürüyor, hala götürüyor bak. Hala. Hadi abi, abi.
Az kaldı hemen önümüzde.
Abi önümüzde aşağıda ya.
Devran şurada önümüzde.
Baksana abi, ipe baksana, hemen önümüzde.
Sol tarafta bir yerde. Şu an gözükmüyor ama balık. Gördüm. Üf!
Oh, abi.
Geç sen kakıca geç.
Bıraktım.
Bırak.
Ah.
Buraya geçti şu an, yer değiştiriyor.
Devran bazen çok iyi boşluyor orada.
Abi ne o?
Güzel sen. Orkinos.
Orkinos mu?
Anladım. Boşluyor boşluyor.
Aha geziyor geziyor bak orada. Aynen abi gördüm. Geziyor.
Allah Allah.
Bak ya ulan. Hasan Çakıcı bir spinci. Orkinos geliyor.
Geldi.
Çek abi çek.
Aa, yan dönmüş şimdi bize döndü.
Kafadan
Önümde bak.
Oha.
Dur.
çekseydin ha.
Vur kakıcı, oradan vurabilecek misin?
Evet.
Yaklaştı böyle.
Silah.
Oha yutmuş.
Yaklaştı bakayım. Yürüsene, yürüsene.
Yaklaştıramıyorum ki.
Ağzında ağzında.
Öldü zaten.
Devrem kakıcı vurman lazım.
Abi vurayım mı? Eğileyim mi?
Ağzına. Sağa doğru çektir. Oradan kaldıramazsın. Sağa geç. Oh!
Çıkacak şey.
Çıkmaz. O iyi girdi.
Bağlantı yerinden çıkacak.
Kakıç iyi girdi.
Çakıcı iyi girdi de bağlantı yerinden çıkacak.
Sağa doğru sürükle Devrem.
Götür abi götür götür.
Şu alt demirden. Tamam, sen çek orada.
Nereden abi?
Oh. Bu ne ya? Ah. Belim koptu. Ah.
Abi.
Ah.
Bunu nasıl yakaladın?
Çak. Çak. Ah.
Abi çok iyi ya. Ulan şuna bak ya.
Devrem.
Abi yirmi dakika, yirmi iki dakika.
Sen kamışı al.
Ver Samet'e.
Kapattım.
Peki.
Bunu nasıl çıkaracağız buradan lan?
Ben kuyruktan alacağım. Ver bana. Geç kuyruğa. İyi kesmemiş.
Oğlum çok büyük lan.
İyi misin?
Eller sana sen.
Bunu şey mi? Salayım mı onu?
Teli aç teli.
Açtım abi. Bekle abi, ben gidelim.
Bırakma Devran, elimden kayıyor.
Tutma lan. Buraya düze çıkar.
Oha!
Abi.
Oha! Ah! Bu ne? Ah! Ah!
Ya çok kötü uğraştırdı ya.
Oh! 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 Oğlum çok büyük lan. Şu ağzına ışık tutabilecek mi?
Geliyor.
Abi canlı mı hala?
Makette biraz zor çıkarsın o iş.
Zıplar mı?
Yok o iş.
Ulan elim tutmuyor.
Kocaman balık.
Arka kaldı. İçine tutabilecek mi? Oha, boğazında.
Arkada mı?
Aynen.
İyi kesememiş ipi.
Aynen.
Abi dişlerine bak.
Kesememiş. Ha.
Yutmuş.
Devran maketin kancadan tut, çek, parçalar parçalar çıkar.
Heh. Oldu.
Evet, iğnenin hali. Arkadaşlarımla beraber çok uğraştık. Bize hayırlı olsun. Orkinosumuz.
Hadi bir tel sal.
Topla. İpi topla.
Tamam, şu kakıcını alsana sen.
Hadi lan, yoruldum.